Merhaba YOREMGUNCELwebtv izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Saadet Partisi Osmangazi Belediye Başkan Adayı Elektrik Mühendisi Gökhan Gerçek. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Biz Gökhan Gerçek'i hem siyaset olarak hem kişilik olarak tanıyalım.
Evet, ben 1962 Bursa doğumluyum. Bursa Osmangazi doğumluyum. Anne tarafından da Güneybayır köyündeniz. Baba tarafından Gemlikliyiz. Ben de Osmangazi Uludağ eteklerinde doğdum. Tam bir Osman Gaziliyiz, Bursalıyız. İlkokulu Orhan Gazi ilçemizde, ortaokulu ve liseyi de Kastamonu ve Bilecik'te okuduktan sonra Yıldız Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Bölümünü 1983 yılında bitirdim. Yaklaşık 28 yıldır serbest elektrik mühendisi olarak Bursa'mızda, Bursa'mızın göbeğinde serbest elektrik mühendisi olarak çalışmaktayım. Siyasi geçmişimse 1994 yılında Refah Partisi Gemlik Teşkilatı'nda ilk defa başladım. Orada İl Genel Meclis Üyesi adayı olarak çalışmalarımıza devam ettik. Ardından Refah Partisi Yıldırım Teşkilatı'nda ve onun ardından Refah Partisi'nin kapatılmasından sonra Osman Gazi Fazilet Partisi'nde görev aldıktan sonra son 10 yıldır Saadet Partisi'nde ilçe başkanlığına devam etmekteyim. Aralıklarla adaylıklarım oldu. İki kere milletvekili adaylığım. 2007'de 5. sıra, 2011'de 2. sıra milletvekili adayı olduktan sonra bu da 2. Osmangazi Belediye Başkan adaylığım. Erbakan hocamızla biz sağlığında beraber çok çalıştık. Onun ne yapmak istediğini çok iyi bilen öğrencilerindeniz. Gömleği değiştirmeyen, sağa sola kaçmayanlardanız. Çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz.
Gökhan Bey, Milli Görüş Belediyeciliği hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki.
Hı hı.
Şimdi Milli Görüş belediyeciliği gerçekten farklı. Belediyecilik ve iktidarda biz hep farklı olduk. Bakın bütün belediyeler bizden önce Refah Partisi'nde biz belediyeleri almaya başladık. Onun öncesinde sağ belediyeler, sol belediyeler vardı. Sol belediyeler sağ gelmesin diye belediyeyi kazanıyordu, halkı korkutarak. Sağ belediyeler sol gelmesin diye yerine göre, ilçesine, beldesine göre. Ama ne zaman ki biz belediyeleri kazanmaya başladık, hemen anında hizmet gelmeye başladı. Onlar böyle korkutarak hizmet de yapmıyorlardı. Bakın bir örnek vereyim hemen isterseniz. Erbakan Hocam 96'da başbakan. Biz o dönemde bir beldeyi alıyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir belde, ilk defa ilçe olan belde. Orada yan beldede de, yan ilçede başka bir partinin belediye başkanı var. Bizim belediye başkanımız da seçiliyor, o da seçiliyor. Bizim belediye başkanımız 6 ay içinde altyapıyı yapıp, kaldırımları tamamlayıp hizmet binasında hizmete sokuyor. Çöp kamyonları, çöp arabaları vesaire. Açılış için de Erbakan hocamı çağırıyor. Başbakan ya.
Yolu oradan geçtiğinde o şekilde programlıyorlar. Hocam oraya geldiğinde işte açılışları yapıyor. Yan belediye başkanı da diyor ki o belediye başkanı hocamız, başbakanımız bize de gelsin, bizi de şereflendirsin diyor. Tabii bizim açılışlar mükemmel. Her şey güzel, şehir güzel olmuş. Ona gidiliyor yandaki ilçeye. Belediye başkanı, 3 dönemdir belediye başkanı kendisi. Kendi hocamı kahvehanede karşılıyor. Hizmet binası yok. Her taraf perişan. Diyor ki ben sizin diyor belediye başkanınızdan şikayetçiyim diyor. Neden diyor? Diyor her şeyi yaptı diyor. Bir şey kalmadı. Biz diyor burada bir şey yapamıyoruz, kaldık böyle diyor. İnanın ki milli görüş belediyecilikte büyük bir seviye getirmiştir. Çıtayı yükseltmiştir. O güzel hizmetleri yaparken imar planlarını yapmıştır. Her türlü altyapıyı yapmıştır. İnsanlara hizmet etmiştir. Beyaz masaları kurmuştur. Belediyede işleri kolaylaştırmıştır vesaire. O güzel hizmetleri yaparken kasaları boşaltmamıştır. Bizim en önemli özelliğimiz yetim hakkıdır. İnsanların hakkını korumaktır. Bu haklara sahip çıkmak lazım. Çünkü bir belediye başkanı hangi halka, Osman Gazi Belediye Başkanı 800 bin Osman Gazi'den sorumludur. Yani burada aç açık varsa bunlardan sorumludur. Çünkü bunlarla ilgilenmek zorundadır. Bizim en önemli özelliklerimizden biri, Milli Görüş Belediyeciliğinin en önemli özelliklerinden biri, belediye başkanlarının kapısının kesinlikle açık olmasıdır. Halk rahatlıkla ulaşabilir belediye başkanlarına. Biz 500'ü aşkın belediye aldık geçmişten bu yana. Refah, fazilet, saadet çizgisinde. Hepsinde de kapısı açık belediye başkanı olduk. Bu yetmez, halkın içinde olduk. Biz bu çerçevede diyoruz ki Salı ve Perşembe günleri de Osman Gazi Belediye'mizin kapısı özellikle sırf halka açık olacak. Biz de şahsımız orada sabahtan akşama kadar halkımızın derdini dinleyeceğiz. İster ziyaret için, ister şikayet için, ne için istiyorlarsa kardeşlerimiz, halkımız bize ulaşabilecek. Bu yetmez diyoruz. Çünkü Milli Görüş Belediyeci'nin diğer önemli bir özelliği de halkın arasında olmak, seçtiklerinizde denetleyin projesini uygulamaktır. O nedir? Yılda en az, biz Osman Gazi için söylüyoruz, yılda en az 2 defa olmak üzere büyük salonlarda hem muhtarımızı hem de tüm halkımızı davet ederek biz de belediye başkanı, başkan yardımcıları ve özellikle zabıta müdürü, imar ve fen işleri müdürü olmak üzere ki bunlar halkla ilgisi olan insanlardır direkt. Onlarla beraber halkımızın karşısında yerimizi alacağız. Geçmişteki 500 belediyede olduğu gibi mahallenin sorunlarını bizzat o mahallenin halkından alacağız. Ne istiyorlarsa. Çünkü siz tepeden, belediyeden baktığınızda falan mahalle için şu şu sıkıntılar var dersiniz ama o mahalle halkı için en önemli sıkıntı başka bir şey olabilir. Biz bu şekilde inşallah mahalle halkından sıkıntılar alıp bu şekilde çalışmaya başlayacağız. Biz bu SEDE projemize, yani mahallelerde yaptığımız projelere, toplantılara çok önem veriyoruz. Bu sayede bütün belediyelerimizde de rüşveti engelledik.
Bak çok iddialı bir şey söylüyorum. Rüşveti engelledik, engelleyeceğiz demiyorum. Bütün belediyelerimizde rüşvet engellenmiştir. Nasıl? Eğer belediye personeli içinde kötü niyetli bir arkadaşımız, personelimiz varsa bu kötü niyetini gerçekleştirememektir. Yani rüşvet isteyemez, işi zorlaştıramaz vatandaş geldiği zaman belediyeye. Gidip esnafa çeşitli nedenlerden dolayı baskı yapamaz. Neden? Hem kapısı açık belediye başkanı hem de mahallelerde sırasıyla her mahallede toplantı yapıyoruz. Dolayısıyla çıkar bir vatandaş oradan der ki başkan sen iyi konuşuyorsun ama senin personelin böyle yaptı falan personelin böyle yaptı der. Bunun ortaya çıkacağını bildiği için de personel hiç bu tür olaylara, şeylere tevessül edememiştir. Biz bu konuda çok iddialıyız ve yine biz de bütün belediyelerimizde işin ehillerine ihaleler verilmiştir. Yok sağcıymış, solcuymuş, ocuymuş, bucuymuş değil. İşin ehline siz ihaleyi vermezseniz o iş bir süre sonra bir daha yapılmak zorunda kalınır. Yani ne diyoruz biz buna? Yapboz belediyeciliği. Yandaşlara veriliyor, falan partiliye veriliyor, falan akrabaya veriliyor. Ne oluyor o zaman? İşin ehli değil ki, sadece para kazanmak için, köşeyi dönmek için yapılan irtibatlar, işler. Bizim belediyecilik anlayışımızda kesinlikle işler ehline verilir ve milletin bir kuruşu dahi hakkı korunur bu şekilde. Evet, yani genel olarak böyle. Milli Görüş Belediyeciliği, milletimizle iç içe, milletin hakkını koruyarak onların isteği doğrultusunda yapılan belediyeciliğe biz Milli Görüş Belediyeciliği diyoruz. Kasaya, keseye sahip çıkılan belediyecilik.
Şimdi Gökhan Bey, siz de bir Osman Gazi'lisiniz. Halkın içinde de devamlı geziyorsunuz. Osman Gazi'nin sizce bitmeyen sorunları nelerdir? Siz belediye başkanı olduğunuz zaman bu sorunlara nasıl çözüm bulacaksınız?
Evet.
Yani çalışmalarınız hakkında kısaca bilgi alalım.
Şimdi kısaca alacaksın. Evet. Şimdi Bursa'nın en önemli belki sorunu bizce imar planlarının olmayışı. 25 senedir büyük şehiriz. 27 senedir Osman Gazi Belediyesi. Bir bütün olarak masaya yatırılıp da şöyle Osman Gazi'de, Bursa'da yeni arterler açalım, yeni yollar açalım, imar planları yapalım, milletin yolu açılsın, şu sıkışık daracık yollardan kurtulalım diye birileri asla bir şey yapmamış. Ne yapılmış? Biraz önce dediğim gibi yandaşın onun bunun imar değişiklikleri yapılmış. 800 bin Osman Gazi'de bu dönemde sadece 4000 tane imar değişikliği yapılmış. Biz belediye meclislerini takip ediyoruz. Belediye meclisinde yapılan tek şey elleri indir kaldır imar değişiklikleri. Nedir bu? Bir yeşil alanın yeşil alana imar verilmesi. İki katlı bir yere 6-7 kat, 8-9 kat verilmesi, birçok örneği var. Böylece ne görüyoruz biz? Bir mahallemize gittiğimiz zaman demiryolu altına bir bakıyoruz, mahalleye giriyoruz, bir köşede kocaman bir bina yükselmiş.
Öbür binalar aynen duruyor. Millet de diyor ki hakikaten biz bu halkın içerisindeyiz. Biz bunlara şaşırıyoruz diyor. Niye bizimkiler yapılmıyor? Dün akşam bir mahallemizdeydim. Bizim diyor yıllardır bekliyoruz, istiyoruz, böyle eksiklerimiz var diyor. Eğer siz imar planlarını yapmazsanız bir şehirde gelişmesini istemiyorsunuz demektir. Yarın öbür gün bir sağlık tesisi, okul tesisi yapacağınız zaman yer bulamazsınız. Kamulaştırma için yıllarca uğraşırsınız. Ne yapmak lazım? Biz ne yapacağız? Biz bu taşın altına elimizi koyacağız kesinlikle. Bunu her yerde söylüyoruz. Osman Gazi'mizin imar planlarını mutlaka yapacağız. Nasıl? Bütün sosyal donatılarıyla, yani sağlık tesisleriyle, eğitim tesisleriyle, polis ve itfaiye noktalarıyla, pazar yerleriyle, parklarıyla ve yolları mutlaka mümkün olduğunca genişleterek ve kat vererek. Neye göre kat vereceğiz? Rastgele olmaz tabii ki. Zemin etütleri, jeolojik etütler yapılarak onun durumuna göre, mahalleye göre değişebilir. Kat vererek biz Osman Gazi'nin yolunu açmak istiyoruz. Çünkü bugün maalesef Osman Gazi'de daracık sokaklar var, kargacık, burgacık yollar var. Yani belediyede kuvvetlisiniz, iktidarda kuvvetlisiniz. Neden yapmıyorsunuz? Millet de bunu istiyor. Onlar yapmıyorsa inşallah biz yapacağız. Bu en önemli sıkıntılardan biri.
Otopark da çok büyük sorun.
Kesinlikle. Otopark tabii şu anda aslında ruhsatlı binaların hepsi belediye dünyanın parasını harcını ödeyerek otopark paralarını ödeyerek diyor ki bana otopark yeri yap. Bana paralı yer yapma. Zaten ruhsatlı binalarda bunlar parası ödeniyor. Belediye olarak insanlara bu yolu göstermeniz lazım. Bedava hem de öyle her yerden 5 lira, 4 lira, 3 lira her park ettiğinde 5 lira olacak. Yanlış şeyler bunlar. Belediye maalesef Osman Gazi'de de Bursa'da ticarete döktü işi. Belediyeler halka hizmet için vardır. Milli Görüş belediyeciliği kar gütmez, ticaret yapmaz. Ama diğer belediyeler maalesef ticarete kaçmıştır. Özellikle Bursa belediyeleri şu anda nereden milleti, yani söğüşlerin kaba tabiriyle ona bakıyorlar. Otoparklar yoluyla, bir takım tesisler yoluyla, işte tabela vergileriyle, bakın esnaf şu anda tabela vergilerinden çok muzdarip. Tabela vergileri müthiş arttı. Ve ufacık bir camınıza ufacık bir indirim var falan bir kağıt assanız hemen geliyorlar. Cezayı basıyorlar 50 lira, 100 lira vesaire. Böyle bir ticaret mantığı var. Biz bunu anlayamıyoruz. En büyük sıkıntılardan biri imar. Öteki sıkıntılardan biri gençlerimiz maalesef zor durumda. Biz sosyal belediyecilik yapacağız. Ne zamana kadar? Milli Görüş iktidarı olana kadar. Geçmişte rahmetli Erbakan Hocam biliyorsunuz iktidar olur olmaz havuz sistemini kurdu. Havuz sistemi sayesinde milletimize Cumhuriyet tarihinin en yüksek zamlarını verdi.
Bu zamları yaparken de ilave vergi koymadı. Temel tüketim maddelerine asla zam yapmadı. İçeriden ya da dışarıdan borç da almadı. Ne yaptı? Hortumcuların hortumunu kesti. Kamu tek hesabını uyguladı. Bir baktı ki havuz doldu taştı ve milletimize verdi. Biz de belediye olarak inşallah tekrar iktidar olana kadar, ki bu çok yakındır, sosyal belediyecilik ama millete kömür poşet değil. Ha, bu kardeşimizin sıkıntısı varsa o sıkıntısı tespit edilir, hesabına 300 lira 500 lira para yatırılır, oradan alır, onurlu bir şekilde onu beni görmeden alır, istediği gibi de harcar. Biz bunu yapacağız. Gençlerimize sahip çıkacağız. Sıkıntı içinde okuyamayan gençlerimiz var. Onları da mutlaka eğitimlerinde karşılıksız olarak destek vereceğiz, maddi olarak. Ve yine birçok gencimiz şu anda uyuşturucu batağında. Ben her yerde söylüyorum, peynir ekmek satılır gibi, leblebi satılır gibi şu anda uyuşturucu satılıyor. Dur diyen yok, sahip çıkan yok. Benim Osman Gazi'mde bu çok yaygın. Onun için diyoruz ki gençlerimizin de bu uyuşturucu müptelalığından kurtulması için projelerimiz var. Kısaca onları da hemen söylemek istiyorum. Mesela bu biliyorsunuz sivrisinek bataklıkta ürer. Bu uyuşturucu tuzakları da genelde mahalle aralarındaki <clears throat> karanlık noktalarda, mezbelelik, harabe yerlerde ürüyor. Biz belediye olarak buraları temizleyip, temizledikten sonra hobi bahçeleri haline getirip, yani ekilip dikilen bahçeler haline getirip inşallah oraları sahipli kılacağız ki orada üremesin diye. Ve yine satıldığı yerler var bu uyuşturucunun yoğun şekilde. Oralara belediye olarak güvenlik ekipleri, özel güvenlik ekipleri ve kamera sistemleri kuracağız. Bunun haricinde uyuşturucu müptelası olmuş kardeşlerimize ve sokak çeteleri gibi gençlerimiz var. Onlara sahip çıkarak mahalle merkezlerinde yapacak olduğumuz gençlik merkezlerinde bunları eğitip maddi manevi önce tedavilerini yapıp ardından maddi manevi eğitimlerini verip topluma faydalı insanlar, bireyler haline getirmek istiyoruz. Ve yine mahallelerimiz için kültür evleri projemiz var. Mesela bizim Osman Gazi'mizde dağlarımız var. Dağ derimiz var. Çok üyesi var, çok vatandaşı var. Yine Anadolu'dan gelen birçok şehirden gelen insanlarımız var. Bağlarbaşı'nda, Panayır'da, Sırameşe'lerde, birçok yerimizde farklı kültürler var. Bunlar için kültür evleri. Yani kendi geleneklerini, el işlerini sergileyebilecekleri, orada geleneksel günlerini yapabilecekleri, ufak tefek programlar yapabilecekleri, kendilerini tanıtabilecekleri ve orada ürünlerini de satabilecekleri kültür evleri inşallah yapacağız. Ve yine yaşlı, özürlü bakım evleri, günlük bakım evleri, kreş, günlük kreşler yapacağız mahallelerimizde. Nasıl? Mesela bir anne, eşi işte, çocukları var. Acilen de bir haber geldi, bir hastası oldu, bir yere gitmesi gerekiyor. Çocuğuyla zor. Belediyenin kreşine, günlük kreşine bırakacak, güvenle bırakabileceği bir yer. İnşallah böyle yine yaşlılarımızın da bırakılabileceği, orada çeşitli hizmetler alabileceği çok amaçlı belediye hizmet binaları çerçevesinde bunları inşallah yapacağız.
Gökhan Bey, çok güzel şeyler anlattınız. Ben de şimdi son olarak size şunu sormak istiyorum. Seçmeniniz Gökhan Gerçek'i niye seçmeli? Ya da Gökhan Gerçek projeleriyle Osman Gazi'ye artı neler getirebilmeli?
Evet. Biz biraz önce de dediğim gibi bizi seçerlerse eğer biz insanlarımızla iç içe olacağımızdan bugüne kadar olduğumuz gibi onların dertlerini biliyoruz ve bundan sonra da bu şekilde olacağımızdan onun dertlerini çözeceğiz. Onun için bizle beraber olmaları lazım. Biraz önce dediğim gibi mevcut başkanlar halktan kopuk. Halktan kopuk oldukları için dertleri bilemiyorlar, vatandaşın istediklerini yapmıyorlar, yapamıyorlar. Biz vatandaşımızın ihtiyaçları doğrultusunda kesinlikle belediyecilik yapacağız. Şehrimize imarı getireceğiz, Osman Gazi'mize yaşanabilir bir Osman Gazi olacak. Her yönüyle. Yani bizim inancımıza göre, hepimizin inancına göre bir belediye başkanı 800 bin Osman Gazi Belediye Başkanı 800 bin Osman Gazi'den sorumludur. Eğer onlarla ilgilenmezse, onların dertlerini çözmek için uğraşmazsa inancımıza göre öbür tarafta bunun hesabını veremez. Kasaya, keseye, kendi kesesinden daha fazla sahip çıkmazsa, yani bir şeyi harcarken kılı kırk yararak harcamazsa, iyiyi ucuza yaptırmaya çalışmazsa öbür tarafta hesabını veremez. Biz hem belediyelerde halkımızın, milletimizin parasına sahip çıkacağız, hem onların istediklerini yapacağız, hem yaşanabilir bir Bursa için, Osman Gazi için imar planlarını yapacağız. Bizi seçmeleri için bunlar yeterlidir. Biz milli görüşçüyüz ayrıca. Milli görüşte belediyecilikte kesinlikle bir markadır.
Evet.
Bu markada inşallah insanımıza, Osman Gazi'mize hizmet edecek. Ve bu yerel seçimler bir fırsattır. 30 Mart seçimlerinde, yerel seçimlerinde baraj da yok.
Evet.
Barajın olmadığı bir seçim. Bugün maalesef birileri halkın arasına girip diyor ki aman oyunuzu vermeyin oraya Saadet Partisi'ne, yazık olur. Yazık olur. Ben diyorum ki hayır, bu dönem Saadet Partisi dışında verilenlere yazık olacak oyları. Baraj yok. Sonuçta isteyen herkes istediği yere vermeli.
Herhalde şunu tam idrak edemediler herkes. Hani bu bir genel seçim değil. Yerel seçim.
Tabii ki, tabii ki.
Yani burada partiler önemli değil. Şahıslar kim iş yapacaksa belediye başkanı olarak onu tercih edebilir insanlar yani.
Tabii yani insanlarımız içinde olabilecek, dertlerini çözebilecek belediye başkanlarını seçecekler bu seçimde. Maalesef her seçim öncesi bir takım olaylar vuku buluyor, bulduruluyor bir şekilde. Her seçim öncesi halkımız buna dikkat ediyordur herhalde, ben öyle zannediyorum. Son 3-5 seçimdir bir kavgalar, kutuplaşmalar, televizyonda, medyada bunları hep yaşıyoruz. Vatandaşımız ondan sonra gidiyor genel başkanlara oy atıyor. Ne oluyor? Bu sefer genel başkanlara oy atınca burada bir belediye başkanı seçiliyor.
Evet.
Tanımadıkları, halkın içinde olmayan, işte bu dönemde olduğu gibi halkın içine girmeyip onların dertlerini çözmeyen bir başkan ortaya çıkıyor. Bunu istemiyorlarsa, hizmet istiyorlarsa kesinlikle Milli Görüş'ü seçmek zorundalar.
İnşallah, yani kısacası Gökhan Gerçek geldiği zaman hem hizmet için gelecek hem sosyal belediyecilik yapacak diyorsunuz.
Evet, hem de halkın içinde olacağız tabii ki, kesinlikle.
Oldu. Çok teşekkür ederiz. Allah yolunuzu açık etsin.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bir dahaki konukta görüşmek üzere.